Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video daha başladık.
Bu sefer dans videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar herkes bir şarkı, şarkı seçecek. O şarkının dansını yapmayı düşünüyoruz. Şimdi şuraya yaslamam gerek.
ama lütfen bu videoyu beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar kanalı yeni açıldı bu tatlışın.
Yorumlara yazın, tamam mı? Yorumlara yazın.
Bu arkadaşlar filtre değil, bunun gerçek yüzü bu. Bakın. Ge- getir be. Bakın.
Hı.
Gördünüz mü? Evet arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Telefonu bir yere yaslıyoruz ve dans yarışmamıza başlıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi aha tamam yasladık. Şimdi ilk Osman Kağan dans edecek. Bakalım nasıl dans edecek. Başla. Biraz akrobasi yapmayı, akrobasi miydi? Akrobasi yapmayı seviyor. Bir şarkı da söyleyebilirsin arkadan ama söylemek istemezsen söyleme.
Şimdi bitmedi.
Bitti arkadaşlar. Bitmedi mi? Tamam.
Şarkıyı söyleyeceğim.
Şimdi şarkısını söylüyor.
Ama benim dilim, benim özel dilim var. Ama anlamıyorsunuz.
Onun özel diliyle birlikte.
Yorumlarda ne olduğunu yazarım. Kendim yazarım. Sonra siz de bakarsınız, görürsünüz. Let's baby channel cat,
Kendisi böyle şarkılar yapmaya çalışıyor.
make power kit. Let's anime power kit. No render that chito. No Phantom Tractor kit.
Alkış.
Ransom gibi baby.
Alkış alalım. Arkadaşlar ve bitti. Harika yaptı bence. Arkadaşlar benim bas, dansım biraz kötü olabilir. Bakın dürüst diyorum, kötü olabilir, yanlış da olabilir ama ben şarkı söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar benim ben geçeceğim dansa. Başlayayım mı? Başlıyorum. üç, iki, bir. Başlıyorum. Arkadaşlar ben zamansızlık şarkısını söyleyeceğim ama zamansızlık dansını yapmayacağım. Maalesef. Daha başka bir dans yapacağım. Kendim kafamda uyduracağım bu dansı. Başlıyoruz.
Herkes kendi kafasından bir dans uydurmalı.
üç, iki, Zamansızlık ilk başta sandım hep birlikte kalacağız. Etmiyor hiçbir ifade, setmiyorsa. Evet bu kadardı. Daha fazla yapmak istemiyorum. Çok kötü oldu çünkü.
Şimdi tekrar benim.
Hayır, bir tur. Arkadaşlar siz kaç puan veriyorsunuz? Hemen söyleyin, yorumunuzu bekliyorum. Bay bay.